Endeksinde bugün yatay bir görüntü var. An itibarıyla yüzde sıfır nokta on bir aşağı yönlü bir hareket söz konusu. on bin sekiz yüz elli sekiz gelinen nokta dar bant aralığını görüyoruz. Sektörel anlamda nasıl bir seans oluyor hatırlayalım. Bankacılık endeksindeki kayıplar yüzde bir nokta on dört, sanayi endeksi yüzde sıfır nokta sekiz artıda. Turizm ve teknolojide düşüşler var. Gayrimenkuldeki kayıp yüzde sıfır nokta elli iki. Genel itibariyle karışık bir seyrin olduğunu görüyoruz Borsa İstanbul'da. Cuma günü de on bin sekiz yüz yetmiş puan seviyesinden bir kapanış yapmıştı endeks. Sigortacılık, kimya, inşaat, bilişim ve madencilikte de yükseliş var. Artanlar azalanlar durum nasıl hatırlayalım. Bin Yatırımlar Holding, Sasa, Çan iki Termik Santral, Borusan ve Kontrolmatik en fazla artanlar listesinde. Azalanlara bakalım. Genilaç, Efor Çay, Gülermak, Katılım Evim ve Altınay Savunma en fazla düşenler arasında yerini alıyor.